Evet, yedi Eylül'de orta vadeli program açıklandı. Bu programa yönelik eleştiriler de hala sürüyor. Özellikle tarımla ilgili programa alınan, program kapsamına alınan bazı kararlar var ki gerçekten biraz hani mantık yoluyla düşününce hiçbir gerekli neden bulunamıyor. Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı SUİÇMEZ tarıma yönelik desteklerin azaltılmasına tepki gösterdi. İşte rakamlara dayanan o eleştiriyi şimdi birlikte seyredelim.
Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ, orta vadeli programın tarımla ilgili kısmını değerlendirdi.
Kuraklığı yaşadık. Zirai donu yaşadık. Gıda enflasyonunda maalesef dünya birincisiyiz. E, tarımsal girdi fiyat endeksi şu aşamada yüzde otuz dörtlerde. E, bir yıl sonra e, destek bütçesinde tüm kalemlerde on milyarlık bir azaltma yoluna gidildi.
O V P'de tarıma yönelik desteklerin azaltılmasını eleştiren SUİÇMEZ, kuraklık yaşanan bir dönemde sulama yatırımlarının yüzde doksan bir azaltıldığını ifade etti.
Orta vadeli programda maalesef tarım yok. Tarıma yönelik bazı hedeflerin konulduğu, örneğin e, üretim maliyetleri nedeniyle çiftçilerin neden üretimden çekildiği, zirai don, kuraklık etkisiyle e, daha da e, üretim azalmasının yaşandığı bir ortamda üç yıllık e, programda maalesef tarımsal destekler geçen yılında gerisinde kaldı. Kuraklığın yaşandığı bir ortamda sulama yatırımlarını geliştireceğiz denilen bir ortamda e, kamunun sulama yatırımlarına ayırdığı bütçe maalesef yüzde doksan bir azaltıldı.
Kanuna göre çiftçi gayri safi milli hasılanın yüzde biri kadar desteklenmeli. Ama kanun uygulanmıyor.
Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesi ülkemizde gayri safi milli hasılanın yüzde birinin, en az yüzde birinin tarımsal destek olarak çiftçiye verilmesi gerektiğini söylüyor. iki bin yirmi beş yılında açıklanan destek bütçesi yüz otuz beş milyar T L idi. Oysa olması gereken altı yüz on beş milyar T L.